Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kasım ayının Başak Burcu'nun yorumunu yapacağım. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar bir hayırlı iş e, görünüyor. Bu hayırlı iş e, esnasında e, size sürpriz yapacak olan birisi. Yani diyelim ki şöyle ben aydınlatayım sizi. Diyelim birini çağırmıştınız ama o size karşı işim var veya e, uzaktayım, şudur budur gelemiyorum diyor ama oysa e, bu bir roldür. E, fakat o kişi gelecek, sürpriz yaparak hem de gelecek, o hayır işinizde bulunacak o kişi kimse. Evet, birisi koşarak size adımlarıyla çok güzel bir haber verecek. Bu bir erkektir arkadaşlar. Elini kaldırmış, çok güzel haberler verecek. Bu haber de sizi bir nebze olsun rahatlatacaktır. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde bu aralar Başak Burcu olanlar e, bu aralar biraz böyle e, inişli çıkışlı e, şeyler yaşıyorlar. Ama merak etmesinler, yine e, ilişki devam edecek ama şöyle e, arada biraz pürüzler var. Bir tartışma, ağız dalaşlığı, böyle bir e, şeylik var ama anlaşmamazlık var ama merak etmesinler, ayrılma yok. Sadece bir dil tartışmasıdır bu. O da gelip geçer. Evet, iş hayatınızda arkadaşlar, yeni başlamak isteyen arkadaşlar, iş hayatına atanmak isteyenler yeni e, iş hayatı e, yani eli kulağındadır. İnşallah iş hayatınıza en yakın zamanda kavuşursunuz. Evet arkadaşlar, e, bir kızımız var. Bu kızımız da oldukça çok üzgün, çok sanki kendisini çok çaresiz hissediyor. Bu bir şeyler geçmiş sanki bunun başından ama oldukça huzursuz. Bu arkadaşımızın isminin başında, ortasında, sonunda A harfi var. Bu kızımız kimse. Ee, çok üzgün, ee, bir şeyler yaşamış ama bunu da kimseye açılamıyor gibi görüyorum. Ee, içine kapatmış ve bu da kendisini yıpratıyor. Yani bu düşünceler, bu sıkıntılar da oldukça kendisini yıpratıyor. Ee, yani ya bir destek alması lazım, böyle olmaz. Bir şeylerden destek alması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarla gibi bir e, böyle zeytinlik ağaçlı olan bir yer diyeyim ben size. Öyle bir yerden fikrinizde, aklınızda e, geçirmiş olduğunuz bazı niyetler var. Yani bir alımlı satımlı işler yapacaksınız ama biraz bekliyorsunuz. Yani biraz e, zaman kazanmaya çalışıyorsunuz ama e, ama dediğim gibi bu arsa alım satım olayı neyse bunu e, elde edeceksiniz. Kar amaçlı bir yatırıma yöneleceksiniz. Bu da size çok güzel sonuçlar, çok güzel kazançlar elde edecek. Bir uçağımız çıktı arkadaşlar. Yurt dışından gelen akrabalarınız, yakınlarınız var. Haneden içeri giriyor.
Ee, evet arkadaşlar. Birileri böyle e, birinin kulağına, e, herkesin içerisinde kulağına bir şeyler böyle fısıldıyor. Tabii bunun yaptığı bu harekette etraftakilerini sanki rahatsız etmiş gibi e, bir durum var. Yani bir bayan bir erkeğin kulağına bir şey fısıldıyor ama e, bunun ne konuştuğunu da ne e, izah etmek istediğini de ama merak edenler de var hatta, ama bunun yanı sıra da e, hoş görmeyenler de var. Bu konu biraz uzayacak. Acaba onun kulağına ne dedi, ne oldu gibilerinden bu biraz uzayacak gibiye benziyor. Evet, yine bir e, hayırlı iş var arkadaşlar. Birinin en yakın zamanında bir nişan gibi, tören gibi bir işiniz var. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Evet, e, balıklarınız var. Çok güzel böyle kısmetleri yakalayacaksınız. E, ileriniz aydınlık. Sıkıntıyı, ne kadar sıkıntı içinizde varsa o sıkıntıların hepsini atlatacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyoruz Başak Burcu olanların. Evet arkadaşlar, harfleriniz çıkmış. Ben bunları sıralayayım sizlere. Başında, ortasında, sonunda dediğim gibi kişileri siz belirleyin. Ee, ilk harfimiz E, Y, G harfimiz var. Yumuşak G. Ee, yumuşak G. E, iki harfimizde dur bakayım seçmeye çalış. S harfi var. P. En son harfimiz de P arkadaşlar. Ee, biraz harf dibe doğru böyle sıkışmış, seçmeye çalıştım. Evet, bu saydığım harflerden en yakın zamanda çok güzel teklifler alacaksınız. Bu harfin içindeki kişi kimse. Arkadaşlar genel olarak e, iş teklifi olabilir, aşk teklifi olabilir. E, hepsi kapsıyor içine. Güzel haberler alacaksınız. Diğer harflerden ise e, çok özlediğiniz birisi e, kavuş, kavuşacak. Yani size doğru geliyor adımlarıyla. Böyle kavuşma var. Diğer harflerden ise arkadaşlar uzaktan yakından alacağınız e, birinden bir haber. Yani bu harfin içindeki kişiden haber alacaksınız ve sevineceksiniz arkadaşlar. Ee, taban sonlarını şey yapıyorum, inceliyorum arkadaşlar. Evet, yine bir duygusal anlamda karşılıklı bir ağacı altında böyle kimsenin olmadığı bir yerde, böyle dalları, bol dalları ağaçlı olan bir yerde karşılıklı biriyle bir çay kahve, e, zannedersem yeni tanışmış e, olarak görünüyor. Yani yeni tanışıyorsunuz ve ilk buluşmanız olacak ama güzel bir vakit geçireceksiniz. yedi gün içerisinde işle alakalı bir değişim, Bir gelişim yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü Kasım ayımızın Başak Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış oldum. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Ee, bir de bunu belirteyim arkadaşlar. Şimdi e, takipçilerim yazıyor. E, teraziye de bak, oğlağa da bak, ona da bak. Arkadaşlar ben bu e, yorumları, yani burçları sırasına göre e, yorumluyorum. Tamam mı? Bunu ben e, size belirteyim. Evet, özel bakımım ücretlidir. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan bana ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.